Okay. Hey yo!
O neydi be?
Öyle özentilik yapayım dedim.
Dur.
Merhaba. Merhaba.
Hadi bebeğim.
What? Merhaba. Annelik serüvenime hepiniz hoş geldiniz. Çok da bağırmak istemiyorum. Yan tarafta uyuyor hanımefendi. Geçen haftaki videomuzda doğum hikayemi anlatmıştım. Bugün tam 13 günlük olduk. 13 gündür hayatımızda minik bir parçamız var. 13 günlük süreçte neler yaşadığımızdan az çok bahsetmek istiyorum size. Yani yaşamın ilk 2 haftası. Bebeğimizle alışma sürecimiz biraz sıkıntılı oldu. Çünkü Eva hiçbir şekilde emmek istemedi. Dolayısıyla biz de sağma makinesi kullanmak zorunda kaldık. Sağma makinesi de maalesef biraz sütümü azalttı. O yüzden biz de göğüs ucu aplikatörü almaya karar verdik. Momojo marka bir göğüs ucu aplikatörü aldık. Onunla birlikte emzirmeye çalıştım. İşe yaradı. Yaramadı diyemem. İşe yaradı, bayağı işe yaradı. Bu süreçte de pompayla sağmaktan bir müddet uzaklaştım. Bu süreçte de inşallah sütüm yavaş yavaş eski kıvamına, eski haline gelir diye düşünüyorum. Biz neler yaptık? Geçen hafta içinde sağlık ocağı kontrolümüz vardı. Oraya gittik. Topuk kanımız alındı. 4 tane hastalığa bakılıyormuş. Henüz arayan sorun olmadı. Umarım da olmaz. Olumsuz bir durum olursa arıyorlarmış. Hani normal seyrinde giden bir şeyde arayıp haber vermiyorlarmış. Umarım aranmayız biz de. Hastaneye gittik. İlk doktor kontrolümüze gittik. Çocuk doktorumuza girdik. İşte girmeden önce üzerini tamamen soyuldu. İşte kilosu ölçüldü, boyu ölçüldü. Sonra doktor kontrolüne girdik. İşte doktor reflekslerine baktı. İlk ay olabilecek. İşte elini kolunu aynı anda kaldırabiliyor mu? İşte 15 ila 20 santim mesafede parlak şeyleri gözüyle takip edebiliyor mu? Onlara baktı. Çok şükür herhangi bir sorun yaşamadık. Sarılık var mı diye bakacaktı. Fakat ten rengi ve göz rengi tamamen yerinde olduğu için hiç gerek yok bile dedi. Yine de ne olur ne olmaz dedi. Yine de bir test yaptıralım ama bana kalırsa hiç gerek yok dedi. 15 ya da 17 idi sanırım referans değeri. Bizim 2.7 çıktı çok şükür. Yani çok düşük çıktı. Onun dışında işitme testi yaptırdık. İşitme testi de çok <laughs> ilginç bir olay. Bebeği ya uyuklar halde ya da uyutup götürmeniz gerekiyormuş.
Eva'nın uyumakla ilgili bir sorun olmadığı için, zaten günün tamamını uyuyarak geçirdiği için o testimiz de çok kolay oldu. Çok şükür ondan da herhangi bir sorun yaşamadık. Kendim doktoruma muayeneye girdim. İşte dikişlerimin iyi olduğunu, vücudumun kendini yavaş yavaş toparlamaya başladığını söyledi. Sanırım 40 gün sonra tekrar Eva'da ben de tekrar kontrole gideceğiz. Benim son kontrolüm, fakat Eva'ya orada doktorumuza devam edeceğiz. Bu kendinize çocuk doktoru bulmanızın aslında çok iyi bir yanı oluyor. Çünkü doktorla sürekli iletişim halinde olmanız gerekiyor. En azından bildiğiniz sizin kontrollerinizi sürekli yapan bir doktor bulmanız gerekiyor. O yüzden de doktor seçimi gerçekten çok önemli. Oradan da nüfus müdürlüğüne gittik. Kızımızın kimliğini çıkartmak için başvuruda bulunduk. Kimliği bu arada dün geldi. Sonra da Sosyal Sigortalar Kurumu'na gittik. Bunun için de doğum raporu, anne baba kimlik kartları. Bir de anne ya da baba herhangi bir tanesi gerekiyor sanırım. Ben gitmiştim, eşim Eva ile arabada kalmıştı. Fakat doğum belgesi benim adıma düzenlenmiş. Eşim adına düzenlenmesi gerekiyormuş. O yüzden de gidip bizim doğum belgesini tekrardan çıkarttırmamız gerekiyor. Oradan da aslında en son sağlık ocağına gitmiştik. Ben onu en başta bahsettim ama sağlık ocağında işte topuk kanı alındı. Maalesef biraz acılı bir süreç oldu. Çünkü çok fazla ağladı, çok fazla canı yandı sanırım. Bayağı biz de tuhaf olduk, tedirgin olduk. Sağlık ocağından da Eva'ya D vitamini takviyesi verdiler. Bir hafta sonra tekrar gelin, ilk aşımız olacak dediler. İlkini hastanede yapılmıştı. Hepatit B diye biliyoruz. İkinci dozunu olacağız. Bakalım pazartesi günü ne yapacağız? İnşallah çok ağlamaz diye düşünüyorum. Uyku sürecimizden bahsetmek istiyorum biraz. Biz ilk bir haftada 2 saate bazen kalmıyorduk. 1,5-2 saatte bir sürekli geceleri uyandırıp ya da gün içerisinde uyandırıp beslememiz gerekiyordu. Fakat ikinci haftaya girdiğimizde saatlerimizi biraz daha uzattık. İşte 2 saatte bir, bazen 2,5 saatte bir uyandırıp besliyoruz. Ya da çoğu zaman kendisinin gün içerisinde uyanıp acıkmasını bekliyoruz. Şöyle bir sıkıntı yaşadık maalesef. Bize hastaneye sorduğumuzda hangi mamayı kullanalım diye hastanemiz Hip marka kullanıyordu. Eğer bunu sevdiyse bundan devam edin dediler. Eve geldiğimizde eşim gidip aynı mamadan tekrar almıştı. Fakat şöyle bir sorunla karşılaştık. Yani emzirmeye başladıktan sonra hani çoğu zaman oluyor ki 2 sefer emzirdiğim oluyor. 2 ölçek mama yediği oluyor. Bazen 3 ölçek mama yediği oluyor. Ama Eva sürekli ağlıyor, uyumuyor. Hani açlık belirtileri gösteriyor. Bu sefer sanırım dedik hani mama bir şekilde yetmiyor. İşte araştırmaya başladık hangi mamalar iyidir falan diye. Öncesinde de zaten biz hani herhangi bir sorun olursa eğer diye hastaneye gitmeden önce Esama marka mama almak istiyorduk. Fakat hani belki sütümüz gelir, mama kullanımına ihtiyacımız olmaz, hani yazık günah boşu boşuna para vermeyelim diye almamıştık.
O yüzden de dün acil mama takviyesine ihtiyacımız vardı. Yani hafta sonunu geçirmeyecek şekilde mamamız vardı. O yüzden de markete gittik mama almak için, Esema'nın mamasını almak için. Mamamız bitti. <laughs> Markete gidiyoruz, mama alacağız. Normalde biz HiPP kullanıyorduk. Yani hastanede HiPP kullanmaya başlamıştık. Hastaneye sormuştuk hangi mamayı önerirsiniz diye. O da eğer bunu sevdiyse bundan devam edin demişti. Eva sevmişti bu mamayı fakat galiba doyurmuyor. Yani çok kısa sürede tekrar acıkıyor. İşte etrafımızda sevdiğimiz insanlara sorduk. Genelde Esema ya da Similac dediler. Kuzenim Similac'ın çok iyi olduğunu söyledi. En azından içtikten sonra uzun bir süre tok tutuyormuş. Sürekli acıkmıyormuş. Yani ya mamada sıkıntı var ya da Eva <laughs> fazla şişman olacak. İkisinden biri. Bilmiyoruz şimdi. Markete gideceğiz. Similac da marketlerde bulunmuyormuş ama yine bir şansımızı deneyeceğiz. Şimdi öncelikle Migros'a gideceğiz. Similac var mı ona bakacağız. Bildiğim kadarıyla yok ama yine de bir bakalım dedik. Oradan da burada Tahtakale diye bir yer var, oraya bakacağız. Hem saç boyası bakacağız. Malum hamilelikte beyazlarım çıktı. Hem de bebek maması bakacağız. Süt arttırıcı yiyecekler diye baktık. İnek sütünün de bayağı önemi varmış sanırım. Bir de günlük süt alacağız içmek için. Hem de yürüyüş oluyor bize. Hava da çok güzel. Şimdi Esema'nın 400 gramının fiyatı 71,5. 800 gramının fiyatı da işte 142-143 lira falan yapıyor. Migros'taki fiyatı 120 liraydı. Bir de burada bir mama çeşidi daha var. Şöyle büyük ikili paket diye geçiyor. İki paketi 500 gram galiba, 1 kiloluk. O da 148,90, 149 lira.
Biz Migros'a geri döneceğiz.
Aslında uyguna geliyor.
O da iyiye geliyor ama Migros'taki daha uygun.
O bayağı uyguna geliyor. O zaman Migros'tan alacağız.
117 lira mıydı o?
Sadece yani marketlerde Aptamil ve Esema olması çok saçma. Hani Bebelak var ama Bebelak nasıl olduğunu bilmiyoruz. Bebelak'a bakalım ne? Bunları 30 lira diyor. Bebelak Gold varmış mesela 36,90. 350 gramı 36,90. Küçükmüş ama.
Her şeyden Hippie 350 gramı 80 lira. Esama'nın 800 gramı 120 lira. Esama çok uyguna geliyor. Ama içer mi onu bilmiyoruz işte. İçmezse ne olacak? Şimdi buradan çıkıp diğer tarafa bakacağız. Bakalım orada hangi markalar hangi fiyatlara var. Mamayı Migros'tan aldık 120 liraya. Umarım memnun kalırız Esama'dan. Yani Esama çok eski bir marka ama kullanıcı yorumları da çok güzel. İnşallah memnun kalırız. Yani aslında Hipp de kötü bir marka değil. Alman markası. Hani bayağı kullanan kimse yok etrafımızda pek ama yani güzel olduğunu söylüyorlar internette ama Esama'yı en azından tavsiye üzerine aldık. İnşallah kullanırız bakalım. Evde birkaç günlük mamamız var. En fazla 2 günlük. Sonrasında bakacağız. Şöyle bir durum var. Bizim aldığımız Hipp 350 gram. 350 gramını eşim 95 liraya aldı. Biz Esama'nın 800 gramını 120 liraya aldık. Yani gerçekten arada inanılmaz fiyat farkı var. Ama şunu fark ettik. Dün mesela banyo yaptırdık Eva'ya. Banyo yaptırdıktan sonra Esama'nın mamasını verdik. 3,5 saat taş gibi uyudu. Belki banyo yapmasının da etkisi vardır ama kesinlikle taş gibi uyudu. Çok güzel uyudu. Sabahları biraz sıkıntımız var bizim. Genelde sabaha kadar 2-2,5 saatte bir uyanıyoruz. Bazen dediğim gibi hani 1,5 saatte bir uyanıyor. Çünkü Eva doymuyor. <laughs> Bu böyle giderse zaten böyle lömbür lömbür bir çocuk olacaktı. Çok korkuyorum. Böyle çok kilolu olsun istemiyorum çünkü. Geceleri işte biz 12, en geç 12'de yatıyoruz. 2'de kalkıyoruz, 4'te kalkıyoruz, 6'da kalkıyoruz. 6'da kalktıktan sonra bir daha geri uyumuyor. Saat 8.30'a kadar neredeyse sürekli cebelleşiyoruz. Yani gün oluyor ki o saat 6 ve 8.30 arasında ben 5 kere bez değiştirdiğimi biliyorum. Ben değiştiriyorum, Eva yapıyor. Ben değiştiriyorum, Eva yapıyor. Ve bazen inatlaşıyormuş gibi hissediyorum benimle. İşte emzirmeye çalışıyorum, almıyor, emiyor, doymuyor, mama veriyorum, tekrar istiyor. Böyle o 2,5 saat aralığında, 6 ve 8 aralığında böyle inanılmaz bir huysuzluk çöküyor üzerine. Anlıyorum sanırım diyorum, ilerleyen aylarında ya da ilerleyen yaşlarında sürekli o saatlerde ayakta olacağız. Neyse canı sağ olsun, yapabilecek bir şey yok. Bu mamalarla ilgili de çok sıkıntılı bir durum var marketlerde bununla ilgili. Sadece Aptamil, Bebelac ve Esama var marketlerde. Onun dışında başka mama markası var mı?
İki tane.
Hep yok markette.
Migros'ta.
Bir Migros'ta var.
Bir tek hep Migros'ta var. Onun dışında Bebelac, Aptamil ve Esama var marketlerde sadece. O da her markette her bebek maması yok. Bir numarası yok. Boyu yok. Yani boyu olsa fiyatları yazmıyor. Dün o kadar sıkıntı yaşadık ki anlatamam size. Bir de zaten bu civarda çok fazla market yok. Hani gidip ki bakabildiğimiz 2-3 tane market var zaten. Onlarda da işte en iyi bulduğumuz Esama'nın bir numarası da Migros'tan bulabildik. Oradan aldık. Fiyatı da daha uygundu. Bu haftalık bizden bu kadar. Günün haberini vermeyi unuttum. Annem geldi. <laughs> O yüzden çok mutluyum. Eşimin annesine de çok teşekkür ederim buradan. Gerçekten bize çok yardımcı oldu. Annem kırkımız çıkana kadar bizimle kalacak. Aslında batıl inanç ama ben çok yapmak istediğim için önce yarı kırkımızı sonra da kırkımızı yapacağız. İnşallah onları da sizinle paylaşacağım. Tamamen işte doğum sonrası Eva'ya alışma süreci, hani hayata alışma süreci derken biraz sıkıntı çekiyoruz, uykusuz kalıyoruz. O yüzden videolarımız biraz aksi yani bu haftaki en azından aksadı. Bu haftaki videomuz biraz pazara doğru aksadı. Normalde cuma günleri paylaşmaya çalışıyorum. O yüzden bu hafta aslında iki video paylaşmak istiyorum. Diğeri de hastane çantamda neler gerekli neler gereksiz diye bir video paylaşmak istiyorum. Çünkü gerekli gördüğüm ve gereksiz gördüğüm çok fazla parçam vardı. Fakat o anın stresiyle neleri kullandım, neleri kullanmadım, eşyalarımı nereye koydum hala, çünkü tamamen her şeyimi kendim yapabilecek şeye gelemediğim için biraz sıkıntı yaşadım. O yüzden bu hafta iki video paylaşacağım. Desteklerinizi bekliyorum. O zaman bu haftalık bizden bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Videolarımı beğenmeyi, beni beğeniyorsanız da takip etmeyi unutmayın. Hoşçakalın.